Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Driving Empire oynayacağız. Tek başıma 1 milyona kasıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bugatti'm var. Cross Country yarışında 2027 Wilson Rebellion'u kullanacağım. Böyle highway yarışlarında da Bugatti'yi kullanacağım arkadaşlar. Bu arada bu adam proymuş. O yüzden hiç böyle ağırdan satmayacağım. Yani direkt hızlıca hızlanacağım. Adamlar pro. Bayağı iyiler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1 milyon çok az kaldım. 1 milyona ne yapacağımı söyleyeyim. Şu an arkadaşlar, şu anki fiyatı Bugatti'min 1 milyon 120 bin. Ben arkadaşlar 6,5 6 milyon 500 binlik Henry Poison T'yi 2023 Henry Poison T'yi kasıyorum arkadaşlar. 6.5 milyon. Bir tane arkadaşım var arkadaşlar, Rüzgar adında. Bildiğiniz gibi onunla da zaten çok videomuz var. Onunla birlikte kasacaktım aslında. O meşgul olduğu için tek başıma çekmeye karar verdim bu videoyu. Biraz da rüzgarla tartıştık. O yüzden rüzgarsız çekeceğim. Adamın arabası yavaş olabilir diye düşünüyorum ama işte yavaş benzemiyor. Şöyle. Evet. Adamın arabası yavaş galiba. Bugatti geçemez galiba. Bilmiyorum. Ama arabası hızlı galiba. Evet, 4,5 milyon bu adamın arabası. Büyük bir ihtimal. Evet arkadaşlar, bu arada Bugatti Nitro'su 490 basıyor. Nitro ile birlikte 535 basıyor arkadaşlar. 537. Sizce güzel mi? Satayım mı yoksa bununla devam mı edeyim? Yoksa paramı biriktirip yeni bir araba mı alayım, ne dersiniz? Yani bunu yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle bir cross country'e bakalım. Belki birisi gelir. Evet, gördüğünüz gibi 900 bine çok az kaldı. Ha, evet arkadaşlar, bu arada size Driving Empire'ye yeni gelen güncellemeyi söylemeyi unuttum. Driving Empire'de arkadaşlar her oynadığınız dakika boyunca buradan geliyorsunuz, Challenge'dan görevler yapabilirsiniz tabi. Ben yaptım, 150 ticket var. Geliyorsunuz buradan Playtime Rewards'a basıyorsunuz. Oradan geldiğinizde Lounge'den 500 dolar böyle böyle para kazanabilirsiniz. Oyunda AFK kalabilirsiniz ya da benim gibi böyle hızlı arabalarınız varsa kasıp ekstra para kazanabilirsiniz bunun sayesinde. Ben mesela hem yarış kazanıyorum hem para kazanıyorum ekstra onlardan. Bu arada bu arabanın handling'i arkadaşlar 78. O yüzden cross country yarışında eğer Özelden yani bu özel olduğu için alanlar varsa kesinlikle alsınlar. Handling'i bu arabanın 78, çok güzel dönüyor cross country yarışlarında. Araba kendime alamadım. Neyse arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyor. Ben süremedim tabii ki. Adam beni geçti ama büyük ihtimalle kaza yapacak. O adamın arabası handling'i biraz düşük. O yüzden yenileceğini hissediyorum. Belki de yenilmeyebilir, bilmiyorum. Tam bilmiyorum. Bence adam yenecek bizi çünkü ben kaza yapmasaydım orada çok zaman harcadım. O yüzden adam bizi geçecek diye hissediyorum. Ama bazı adamlar var, hızlı arabalarla bu handling'i düşük olan arabalarla giriyorlar. Bazen çok hızlı olduğu için kaza yapıyorlar. Mesela Bugatti'nin arkadaşlar handling'i 38 bayağı kötü. O yüzden Bugatti almanızı tavsiye ederim ama handling yani cross country'de hızlı giderseniz tavsiye etmiyorum yani. Cross country'de kullanmayın genellikle Bugatti, çok kötü olur. Böyle Lambo'nuz varsa, handling'i yüksek arabanız varsa ve hızlı olan, onu kullanın, genellikle daha işe yarıyor. Gördüğünüz gibi handling'i çok iyi arabamın. Çok kolay bir şekilde. 900.000 olduk arkadaşlar. 1 milyon olduğumda 1 milyon olduğumda Henry Poison'a 2020 sene modelinden T'yi kasıyorum bildiğiniz gibi. Onu almam gerekiyor. Çok istiyorum Henry Poison T'yi. Bu arada o birinci adam mı? Evet arkadaşlar. O benim yarıştığım senin 3 milyon parası. İkinci benim gördüğünüz gibi Poison'a. Size daha fazla böyle Driving Empire videosu atmamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yorum bıraktığınızda ben ne yapacağımı biliyorum. Mesela abi şu oyunu oynayalım, abi şu oyunu diyebilirsin mesela. Ben o oyundan videosunu çekerim büyük ihtimal. Yakında yeni bilgisayar alacağım. Böyle oyunlarınız böyle donmayacak. Şu an benim kullandığım bilgisayar biraz eski olduğu için 7 yıllık falan. O yüzden biraz eksi olduğu için, yani kötü olduğu için 7 yıllık olduğu için biraz kötü çekiyor kamerası falan. Ama ben bunu 24 gün sonra değiştireceğim. Yeni bir bilgisayar alacağım kendime arkadaşlar. Ve kameralı videolar gelecek. Değişik değişik videolar atacağım arkadaşlar. Valorant videosu atacağım. Sonra işte LoL videosu atacağım.
Her oyunu çekeceğim yani. Mesela 50 TL'lik, 100 TL'lik oyunlar varsa onları satın alıp videosunu çekebilirim. Eğer güzel bir like alırsa, güzel bir abone gelirse güzel olur yani. Evet, bu arada ikinci olduk. Adam pro, yani adam niye yakalıyormuşum. Evet, bakalım adam gelecek mi? İkinci olduk, kötü oldu bu. İnşallah gelir. Ben hızlıca şuraya bakayım, 20 dakika. Arkadaşlar bu arada bu anahtarlar ne olduğunu söyleyeyim hızlıca. Arkadaşlar bu geliyor, güzel. Bu anahtarlarla buradan 10 tane anahtar topladığınızda bu araba çıkabiliyor. Ya da diyelim ki bu araba. Bunların çıkması çok zor olan bir araba ama şöyle dandirikten bir araba çıkarsa boşuna böyle sevinmeyin. Şu 4 yıldızlı ya da 5 yıldızlı gelirse o çok güzel. Standart case'de de bu çıkıyor arkadaşlar. 5 yıldızlı çok güzel bir araba. Ama arkadaşlar bundan açmanızı tavsiye etmiyorum. Genellikle kazık oluyor. O yüzden bundan açmayı deneyin. Buradaki görevleri yapmayı deneyin. Bu arada böyle Game Pass'lere bakıyorum da. Arkadaşlar eğer istiyorsanız size hangi Game Pass'i önerebilirim? Eğer Robux'unuz çok varsa kesinlikle şunu alın. Zibaro bir kere heading'i yüksek, hızı birazcık ortalama güzel ama hızı. Onu alabilirsiniz. Bunun da hızı güzel. Heading'i 28 falan. Bu arabayı da alabilirim. Mercedes'in heading'i 85 falan. Tam bilmiyorum onun civarını ama o da hızlı bir araba. Onu da almanızı tavsiye ederim. Yalnız bu neden gelmedi anlayamadım. Bilmiyorum. Galiba evet gel. Tamam, güzel. Hemen gitti öbür şeye. Öbür yarışa gitti ama öbür yarış başladı bile, yetişememiştir. Büyük ihtimal orada bekliyor. Biz de başka bir yarış olursa hemen oraya gidelim. Cross Country'de ben varım zaten. Acaba Highway'e gitsem gelirler mi? Highway.
Evet, nedense bu serverda çok oynayan şey yok. Adam. Size nasıl bahsedeyim işte, böyle para kasacaksınız. Aha, gördüğünüz gibi burada oynadıkça bunları buradan gelip claimliyorsunuz. Bakın geldiğinizde hop, şöyle bir araba değiştirme yapalım. Bugatti ile Cross Country'de yarış. Ha, çık. Aynen. İlla ki gelecek yani. Kaçmasının bir şeyi yok yani. Kaçsa bile para kazanamayacak. Başka yarış yok. Hadi bakalım, kışkırtıyorum onu. Galiba korktu arkadaşlar. Gidiyor. Yine de hangi yarışa giderse gitsin ben geleceğim yani. İlla ki yeneceğim ben onu. Ha, çok iyi. Bu yarışta da bunları bir alalım. Evet, çıkıyor zaten direkt. Allah Allah, Bugatti ile yarışıyor muyum diye korkuyorsunuz. Hemen gidiyorlar başka yarışa. Hadi ya, şu ezik adam gelse iyidir yine. Highway. Go. Oo, çok güzel. Evet arkadaşlar, bu arabayı da öneririm. Bu araba birazcık yavaş ama bu da iyi, hızlı kalkıyor. Ben arkadan başlayacağım dediğim gibi. Adama fırsat verelim azıcık. Aynen. Evet, gördüğünüz gibi çok hızlı kalkıyor. Şimdi Bugatti'yi götürerek işletelim böyle. Açıkça Bugatti almak isteyenlere Bugatti fullemesini öneririm. Bugatti fullleyince acayip hızlı oluyor arkadaşlar. Ama bakın, dediğim araba birinden sonra tıkanıyor yani bir süreden sonra. Ama Bugatti 536 basıyor nitroyla birlikte, tıkanmıyor. En fazla titan enerjiyi takarsanız motoru en fazla 490 basıyor. Bu da çok iyi bir. Bunun haricinde yani güzel bir araba işte. Aha, dediğim araba bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 538 basıyor Bugatti'mizde. Yani ne diyeyim size? Bence Bugatti almanızın yerine biriktirip Henry 2022 Henry Porison'u almanızı tavsiye ederim. Çünkü Henry Porison'u fulllediğinizde Arkadaşlar 500 falan basıyor. 510 basıyor nitro ile birlikte. O yüzden Henry Poison'u öneriyorum size. Bence gayet güzel bir araba. Ben aslında Henry Poison'u alacaktım. Nedenini anlayamadım. Canım bir anda şey almak istedi. Bugatti'ye kasmak istedi. Niye kaçıyor acaba? Hiç anlayamadım. Ben geleceğim ki illa. Ben illa geleceğim yani. Git istediğin yere git. Ben geleceğim. Oynayacağım. Ha, Supra sen de gel. Oh mis gibi Bugatti ile bu güzel ezeyim bunları arkadaşlar. Bu arada bu şeyde yani bu mod da güzel olmuş arkadaşlar. Para vermesi mesela. 2 saat oynarsanız 60 bin. Beleş güzel para yani. Gidip güzel bir araba çekebilirsiniz 660 bine. Mesela Supra alıp onu güzel bir 70 bine maxlayabilirsiniz motorunu. Gayet güzel olur açıkçası yani, öyle düşünüyorum. Bence alın. Bugatti bu arada Quit yarışında acayip iyi gidiyor. Bugatti'yi bu yüzden aldım. Etkinliği düşük olduğuna bakmayın. Dönüşleri iyi yine. En azından diğer araçlar gibi gördüğünüz gibi etkinliği düşük arabalar dönmüyor. Benimki bak az önce dönmedi arkadaşlar. Ama bu yarışta içten oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü daha iyi dönüyorsunuz gibi hissediyorsunuz normalde. Ama yine dönüşleriniz aynı oluyor. Sanki ama daha güzelmiş gibi oyunu anlayabiliyorsunuz. Tadını çıkarabiliyorsunuz. Böyle yarışlarda. O yüzden Bugatti'nin iç tasarımı zaten full deri. O yüzden Bugatti'yi bu yüzden aldım. Henry Poison içi biraz Formula 1 arabası gibi içi. O yüzden hiç beğenmediğim için Bugatti'yi aldım. En azından Bugatti deri kaplama içi ve değişik değişik şeyler var. Mesela diyelim ki şu havalandırma mı ne işiyor onu hiç bilmiyorum. Kırmızı bir düğme var. Herhalde onlar havalandırma. Direksiyonu mesela çok güzel. Dönme efektini Driving Empire yapımcısı çok güzel yapmış efektler. Tebrik ediyorum buradan onu. Ama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim zamanımda Agera'ya kasıp 3 milyon alanlarınız vardı. Belli ki. 3 milyon alanlardan da biri şey galiba. Bazı arkadaşlarımız alabilir. 3 milyonluk Agera alan. Agera'yı arkadaşlar Driving Empire oyundan kaldırdı. Nedenini hiç bilmiyorum. Herhalde 530 diyorum pardon. 530 değil de 600 gibi basan bir araç. Hatta benim kanalımda videosu var. Linkini açıklamaya koyabilirim. O videoma da gidip bakabilirsiniz. Ayrıca o videomda bir şey fark ettiyseniz o videomda aracımın motorunu maxlıyorum. 300 bine. 200 bine mi hatırlamıyorum ama Bugatti'nin motoru 250 bin istiyor Titan motor. Agera alıp Titan motorunu ekleseydim kesinlikle 350 bin isterdim. Titan motoru çünkü Agera'nın bayağı çok istiyor. O yüzden onu kasıltması zor bir araba. Kesinlikle öneriyorum Agera. Handling'i çok düşük ama. Onu söyleyeyim en başta. Handling'i çok düşük. Yani cross country yarışında çok iyi gider diyorum. Açıkçası benim kendi açıklamam Agera'nın neden oyundan kaldırıldığını kendi açıklamamı. Bence araba çok hızlı olduğu için oyundan kaldırıldı. Mesela Lizard diye bir tane araba gelmiş. Bu maç bitince size göstereyim o arabayı da. Nasıl bir şey olduğunu. Araba arkadaşlar 545 falan basıyor. Yani Bugatti'den daha hızlı bir araç. Oyunda bildiğiniz gibi Henry 2023 Henry Horizon T oyunun en hızlı arabası diye biliyorum. Ama aslında ikinci oyunun ikinci en hızlı arabası, şöyle söyleyeyim ki nasıl desem size göstereyim, Lizard ikinci en hızlı olan arabası. Şöyle hemen hızlıca gidip göstereyim arkadaşlar size Lizard'a. Bakın. Lizard şöyle açılsın. Evet, Lizard'ı getireyim hemen sizin karşınıza. Evet arkadaşlar, Lizard 2022 FSC Lizard 3.1 milyon. Gördüğünüz gibi 475 kilometre 2.6 saniyede 100 kilometre hıza ulaşıyor. Heading'i 49. Benim arkadaşım bu arabayı aldı. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Nedenini de söyleyeceğim. Cross country yarışında çok kötü. Berbat hatta arkadaşlar. Nedeni de şu. Araba rampa yukarı çıkarken tekerleği sapıtıyor. Çok kötü sapıtıyor. Ama diyelim ki siz cross country yarışında süreceksiniz. O zaman bu aracı tavsiye ederim. Dediğim arabada bu 2022 Henry Horizon T. Gördüğünüz gibi oyunun en hızlı arabası 493 basıyor. Oyunun en hızlı ikinci arabası da bu. Dediğim gibi gördüğünüz gibi maxlandığında bu kadar hızlı gidiyor. Ama tavsiye etmem nedeni de oydu. Benim Bugatti'yi de göstereyim. Aslında 430 basıyor. Ben Titan motoru taktığım için 490 basıyor. Heading'i 35 falan demiştim. Yani 37 çıkmış. Hayır.
Sizce arkadaşlar Henry Horizon T'yi alıp maxlayayım mı? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi amacımıza ulaştık. 1 milyon 11.361 olduk. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.